Saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle sizler için e, bir video çekme ihtiyacı hissettim. Değerli arkadaşlar, YouTube'un farklı politikaları olduğundan dolayı meğerse karaoke videolar yapıp e, internette paylam, yani bu YouTube ortamında paylaşamıyormuşuz. Bunların birçoğunda telif gösteriyor. E, ben bu teliflerin yani bir kısmının e, hak sahibine gittiğini, bir kısmının işte yapımcıya, bir kısmının da az bir kısmının da e, yayınlayan kişiye gittiğini zannediyordum. Bu yüzden e, bir sürü karaoke yapmıştım ve e, keyif alarak da yapıyordum. Fakat e, durum göründü ki YouTube'dan biz de bir uyarı aldık. Durum göründü ki e, biz bunları yayınlayamayacağız burada. E, şimdi ben de düşündüm, ne yapayım, ne edeyim. E, bir sürü arkadaş var burada. E, istek de istiyorlardı. Değerli arkadaşlar, ben şimdi bu videoda sizlerle e, link paylaşacağım. Buradan kaldırmış olduğum telifli videoların hepsini o linkten e, linke tıklayarak, videonun altındaki linke tıklayarak ulaşabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, bu arada e, ben nasıl karaoke yapıyordum, nasıl hazırlıyordum, e, sizlere de bunu anlatmak istiyorum. E, sizler de e, kendi karaoke'nizi hazırlayın diye. Şimdi ben bu konuyu size detaylı anlatmak istiyorum. Aslında birkaç tane kullandığım program var. Şimdi bugün sadece bir tanesine değineceğim. Ee, sonraki videolarda, sonraki videolarda da e, diğerlerine değineceğim. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim en başta kullanacağımız program Akustika yedi. Şimdi ben e, karaoke videolarını e, internete yükledim. Henüz bu bunu da paylaşıma yüklemedim. Bunu, bunu da yükleyeceğim. Sizin işinize yarayacak programları da yükleyeceğim. Şimdi biz ilk önce Akustika yediyi açalım arkadaşlar. Programımızı açtık. Veyahut da yani buradan da açabiliriz. Open bölümünden içeriye şarkı da alabiliriz. Veyahut da bu program kapalı iken bu şekilde tutup bunun üzerine bunun üzerine e, M P üçümüzü atarız. İçinde ne var? Bakarız.
Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi iki üç türlü karaoke olayını yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Tools bölümünü açıyoruz. R M X'e tıklıyoruz. R M X'e tıkladığımız zaman burada vokal, durum, bas ve diğerleri diye burada gösteriyor bize. Şimdi farkındaysanız ben vokali kaldırmışım. Şimdi değerli arkadaşlar, bu Process tuşun, tuşuna basarsam e, program, program buradaki e, solistin sesini tarıyor, buluyor, çıkarıyor. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer bunu şarkının bütününe uygularsak, şarkının bütününe uygularsak bu baş tarafta diyelim ki müzik var burada. Sonradan solist giriyor. Burada diyelim ki e, tiz frekanslarda diyelim ki solistin sesine denk gelen flüt oluyor, bir şey oluyor. Bu sefer e, bakıyorsunuz o enstrümanda yani sazların çalındığı bölümden kayboluyor. Şimdi bazısında hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu tabii en iyisi deneyerek anlayabilirsiniz. Şimdi ilk başta Process'e basarsanız bu işlem şimdi e, uzun süreceğinden ben basmak istemiyorum. Process'e basarsak şimdi şarkının bütününe, bütününden solisti çıkarmış olur. Solisti çıkarmış olur. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bu remix bölümünün, yani Tools'ta remix ile geliyor. Bu bununla geliyor. Bununla geliyor. Bunun bir özelliği var. Programı ilk yüklediğiniz zaman programı ilk yüklediğiniz zaman bu bölüm açılmıyor. Buna tıkladığınız zaman download diye bir bölüm geliyor. Yani Remix'e tıklıyorsunuz. İlk başta download diye bir bölüm geliyor. Bu download'a tıklayacaksınız. Oradaki e, gelen aracın yüklenmesini bekleyeceksiniz. Oradaki araç yüklendikten sonra ondan sonra bu açılıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, farkındaysanız burada burada yine bazı özellikler var. Bunlardan mesela şu ortadaki daha farklı bir temizleme yapıyor. Şu baştakini denedim ben. Bayağı bir e, sesi bırakıyor, sanatçıyı bırakıyor. Şu ikisi mesela bundan sonuç alamazsanız bunu denememiz, denemenizde fayda var. Burada bunu yaptığınız zaman farkındaysanız bir tane daha şey açtı. Sayfa açtı burada.
Yani sazlar, bas, perküsyonlar, davullar, bu piyano, vokal. Arkadaşlar ben bunda da işlem yaparken, yani bu projeyi ise basarken ben bunu da kaldırıyorum. Bu piyanoyu kaldırıyorum. Çünkü sadece bu piyano dip sesleri görüyor. Ben özellikle bunu denedim. Piyano dip sesleri görüyor. Şimdi demek istediğim, yani ya bunu kullanacaksınız ya bunu kullanacaksınız. Solistin sesini temizlemek için. Değerli arkadaşlar, şimdi size farklı bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu da çok önemlidir. Ben karaoke yaparken nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Şimdi atıyorum. Solist diyelim ki nerede giriyor? Solistin girdiği yeri arıyorum ben şimdi ilk önce.
Sorma yangınlar,
Bakıyorum.
sorma ne hal, boynum bükülür, dalar
Şimdi demek istediğim şu. Eğer solistin girdiği yeri tam bulursak, tam girdiği yer neresi?
sıkır gün ağrır, daları ağrınca boyun
Bakalım. Evet. Bakın. Özellikle klarnetler çok fazla kayboluyor. Kaybolmaması için sadece bakın. Solist burada girmiş. Tamam mı? Girdiği yeri tam belirlemek için buradan artı tuşuyla mesela o kısmı büyütebiliyoruz. Mesela nerede olduğuna bir bakalım şimdi.
gün ağrınca boynum bükülür,
Tam yerini aşağı yukarı bulmuşuz. Bakın. Şimdi, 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 şimdi bunun tam sonunu buluyoruz. Yani e, solistin, yani diğer müziğe geçiş yerini buluyoruz.
yavaş korku
Bakalım, ara müziği de hesaba katacağız.
gün ağrım
Bakın üst tarafa tıklıyorum. Farkında mısınız? Üst tarafa tıkladığınız zaman imleç istediğiniz yere geliyor.
sıkılır,
Bak melodi oradan başlıyor.
son sıkılır, Sorun
Arkadaşlar play tuşuna direkt bastığınız zaman bakın buraya gelir durur.
sıkı
Bakın durdu. Durmaması için durmaması için play all seçeneğine basacaksınız. Bakın en baştan başlıyor o zaman ama en baştan başlıyor ama o zaman şöyle yapacaksınız. En baştan başlıyor ama devam ediyor. İşaretlediğiniz yerden öteye de gidiyor. Bakın. Play'e bastım. Değerli arkadaşlar şimdi demek istediğim şu. Sadece sanatçının olduğu bölümü işaretliyoruz. R M X'e geliyoruz. R M X'ten hangisinden iyi sonuç alırsın, alırsanız ya bu ya bu. İkisinden birisinden alacağınız sonuç farklı olacaktır. Şunu unutmayalım. Eğer bir yanlış işlem yaparsak, yanlış işlem yaparsak bakın burada edit bölümünde undo var. Undo. Yanlış yaptığınız işlemi geri alır. Yanlış yaptığınız işlemi geri alır. Bununla geri alacaksınız işleminizi. Yanlış yaptıysanız eğer işlemi onunla geri alacaksınız. Şimdi bunlardan ya bunu ya bunu uygulayıp bakacaksınız. Nasıl yaptı diye. Yani ne derece sildi diye bakacaksınız. Büyük ihtimalle neredeyse sıfır derecesinde e, silecektir. Silecektir. Şimdi o kısmı sildikten sonra sildikten sonra icabında o kısımda bir baslaşma oluyor. O kısımda. Yani enstrümanlarda olsun bir baslaşma oluyor. O baslaşmayı yok etmek için Tools bölümünden Equalizer ayarını açarız. Buradan mesela normal otomatik ayarlar da var. Bunlardan deneriz. Bakarız hangisi iyi sonuç veriyorsa proje istediğimiz zaman işaretli bölüme onu koyar. Deneme, denemeye bakmak için buradan çaldırıyoruz. İşaretli bölümü çaldırır.
ağrınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Bakın işaretli bölümü çaldırıyoruz.
Gün ağrınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Bakın işaretli bölümü çaldırıyoruz. Eğer biz bu tondan memnunsak, bu tondan memnunsak projeye bastığımız zaman işaretlemiş ol-, olduğumuz kısmı işaretler. İşaretler yani o kısma bu equalizer ayarını verir.
Dediğimiz gibi şu bizim kurtarıcımız. Şu bizim Undo. Bakın Undo bizim kurtarıcı. Yanlış yaptığımız işlemde bununla geri, geri alıyoruz. Bununla geri alıyoruz. Başka daha bu programla arkadaşlar istediğiniz karaoke'yi yapabileceksiniz. Ee, ben karaoke yayınlarken çok istek oluyordu. Ee, bunu da yapalım, şunu da yapalım. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoda e, sadece solistin devre dışı bırakılma olayını anlattım size. Birinci aşamada bütününe uygulayarak solisti dışarı bırakıyoruz. Ama ne demiştik? Ee, bazı enstrümanlar kaybolabilir. Bunu engellemek için sadece solistin olduğu yerlere işaretleyerek, bu şekilde, burada anlattığımız şekilde işaretleyerek, işaretleyerek e, sadece o bölüme uygulayabiliriz. Böylece daha verimli bir sonuç elde etmiş oluruz. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bu şimdi diyelim ki bunun her tarafını yaptık. Burayı da yaptık. İşte burada da solist vardı. Onu da devre dışı yaptık. İşte atıyorum burada da vardı. Onu da devre dışı yaptık. En son basacağımız ayar bu programdan dışarı çıkarmak için o halini, yapmış olduğumuz halini Save As. Bunu birçok arkadaş biliyordur diye düşünüyorum. Save As'a basıyoruz. Buraya şarkının ismini yazıp kaydete bastığımız zaman temizlemiş olduğumuz haliyle e, projemiz dışarıya çıkıyor. Nereye istiyorsanız oraya yönlendiriyorsunuz. Temizlemiş olduğumuz haliyle oraya çıkıyor. Değerli arkadaşlar, bu bölümde sizlere Acoustica Premium e, Edition'la e, anlattım. E, bununla birlikte çok rahat bir şekilde sizler yapabilirsiniz kendi karaoke'nizi. Şimdi değerli arkadaşlar, bundan sonra başka bir program daha var. Onu da anlatacağım. Eğer ekranda sözlerin gözükmesini istiyorsanız onu da başka bir videoda anlatacağım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, YouTube politikaları yüzünden e, telifli şarkıları kaldırmak zorunda kaldım. Bu videonun altında e, size link vereceğim. Oradan e, o linkten e, bu şarkıları indirebilirsiniz. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.